Ya Narin ben dayanamayacağım. Ölüyorum meraktan. Arayayım şu doktoru ha.
Ya Deniz bırak Allah aşkına, insanlar işlerini yapsınlar.
Beş dakika ya. Gideyim göreyim bir bakayım. Odası nasıl, düzgün mü, temiz mi, rahat mı? Bakayım bir ya.
Hayatım dünyanın her yerinde bu böyle. Yalnız kalması gerek. Bu bir adaptasyon süreci. Konsantrasyonun bozulmaması için görüştürmüyorlar kimseyle. Ben asıl Can'ı merak ediyorum. O ne yaptı? İyi mi?
Ay çok kötüydü, fırladı çıktı akşam. Bir arasana.
Neredeyim lan ben? Alo.
Alo. Merhaba. Cancığım nasılsın? Neredesin? Çok merak ettim seni.
Ya iyiyim, bir oteldeyim de nasıl geldim falan hiç hatırlamıyorum. Ha doğru ya. Ali getirdi beni. Şey otelindeyim. Şey otelin adı...
Aa, Fıratların oteli. Aa, çok sevindim, çok iyi. Ee, sakın ayrılma sen oradan, tamam mı? Ben şimdi resepsiyonu arıyorum, ilgilensinler seninle.
Sen, haberin var değil mi? Yani var ki arıyorsun.
Var var. Deniz de burada. Anlattı her şeyi. Irmak'ı bir kliniğe yatırmışlar ama merak etme, her şey yolunda. Bak şimdi sen kafanı dinle. Sakinleş biraz. Tamam mı? Ben ararım sonra seni, konuşuruz yine.
Tamam.
Ali götürmüş Fırat'ın oteline.
Canım benim ya. Sermet'e bak. Yani o kabusun içinde Can'la uğraşmış. Bir de Ali'yi yollamış arkasında.
Ne yapıyorsun?
Patik örüyor.
Patik mi örüyorsun? Niye gebe misin?
Tövbe tövbe. Bu yaştan sonra.
Ne varmış yaşımızda ya? Allah Allah.
Dede oluyorsun Recep.
Dede, de, ne dedesi ya?
Narin gebe.
Narin gebe mi? Ya bildiğin dede oluyorum ha. Genç, delikanlı dede oluyorum ha.
Evet Recep, evet dede oluyor. Biz un eledik, duvara astık. Sen dede oluyorsun.
Kendi adına konuş, kendi adına konuş. Bildiğin genç, delikanlı bir dede miyim yani? Ha?
<laughs> Evet, evet, evet delikanlı. Dur. Dur elimde şişler var Recep, bat çek bir tarafına.
Dede ha? Ben şöyle bir hava alayım. Dükkanın şu eksiklerini falan da alayım. Bildiğin dede yani.
Hadi.
Dede ha? Dede.
Şuradan alır mısın kardeşim?
Ya abicim ne yapıyorsun sen? Misafirimizsin bizim ya. Ver şu kartı.
Ya ne alakası var, saçmalama. Öderim ben paramı.
Ya kardeşim sen ödeyemezsin demedik, misafirimizsin dedik. Can gözünü seveyim lütfen ya. Ver, versene kartı geri.
Buyurun efendim.
Abicim ben sana adam misafirimiz dedim. Biz ödeyeceğiz. Ne yapıyorsun Osman ya?
Affedersin abi.
Ya bir şey de hatırla lütfen ya.
Hayırdır inşallah.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Recep Yılmaz burada mı?
Az önce çıktı ama. Ne oldu?
Kendisiyle görüşmemiz lazım.
Ya cüzdanı, müzdanı her şeyi unuttuk ya. Bu ne iş ya?
Can, Can. Abicim bak gözünü seveyim ya. Şimdi abim gözünün önünden ayırma dedi. Sen gidersen benim başım belaya girer. Rica edeceğim ya.
Oğlum başlatma abinden. Herif gitti sevdiğim kızı aldı bir de bana yardım mı edecek? Sen de her yerde karşıma çıkma. İkinizi de geberteceğim yeter artık. Aç kalırım, sokaklarda yaşarım yine de size muhtaç olmam. Uzak durun oğlum benden artık.
Ulan ressama bak be. Delikanlı çocukmuş yani. Haklı da ama bir yerde haklı yani. Yazık ya. Mustafa abi. Hayırdır? Allah Allah. Neyse dur ben araştırır bir şekilde bulurum da. Sen ortalarda görünme. Direkt bizim eve git ben geleceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.